Diyoruz ki Mustafa Kemal'in taraftarı olan milletvekillerinden veya mebuslardan talepleri. Mebuslardan talepleri. Mustafa Kemal kendisi gibi düşünen milletvekillerinden bazı taleplerde bulunacaktır. Nedir o talepler? 1. Meclisi Mebusan'ı İstanbul dışına taşıyın. Meclisi Mebusan'ı İstanbul dışına taşıyın. Yani ilk önergeniz bu olsun. Deyin ki meclis burada rahat çalışamamakta, baskı altında. Dolayısıyla İstanbul dışına taşıyalım. İlk önergeniz bu olsun. İkinci olarak beni meclise başkan seçin. Beni meclise başkan seçin. Ben toplantılara katılamıyorum ama beni meclise başkan seçin. Neden? Olabilir ki İtilaf Devletleri Meclis-i Mebusan'ı dağıtırsa ben başkan sıfatıyla, Meclis-i Mebusan'ın başkanı sıfatıyla Anadolu'nun herhangi bir yerinde yeni bir meclisi toplayabileyim diye. Beni meclise başkan seçin. 3. Bunu da kırmızı kalemle yazıyorum. Siz de çünkü bunlar hepsi bakın kırmızı kalemle yazdırdıklarım ve not olarak tutturduğum her şey arkadaşlar en az 2-3 defa geçmişte KPSS sınavlarında veya ÖSYM'nin diğer sınavlarında soru olarak gelmiş konulardır. O yüzden dikkatle bu konuların üzerine eğilmenizi tavsiye ederim. Mustafa Kemal burada milletvekillerinden müdafaa-i hukuk adıyla bir grup kurmalarını ister. Mustafa Kemal milletvekillerinden müdafaa-i hukuk adıyla bir grup kurmalarını ister. Ve son olarak der ki mecliste bir önergeyle Sivas Kongresi kararlarını ne yapın? Kabul ettirin. Sivas Kongresi kararlarını kabul ettirin. Aslında burada biraz da kurnazlık vardır. Eğer Sivas Kongresi kararlarını kabul ederlerse meclis, İngilizler Meclis-i Mebusan'ı dağıtır. Meclis-i Mebusan'ı dağıtırlarsa Mustafa Kemal başkan sıfatıyla yeni bir meclis açar. Dolayısıyla meclis çalışmalarına da daha aktif bir şekilde katılabilme imkanını bulabilir diyoruz.